Yeni bir programdan hepinize merhabalar. Dün gece yirmi dokuz Ekim'de Objektif grubunun konseri vardı. Konser Kadıköy Durak X Large'da gerçekleşecekti. Gerçekleşti de tabii ki. Ee, ancak ben gidemedim. Fakat o gün Oğuz Koloğlu tam konserin başlamasından bir saat öncesi beni telefonla aradı. Abdül dedi, beni konsere almıyorlar. Ya şimdi Oğuz Koloğlu da Vecdi'nin, Objektif grubunun Vecdi'nin çocukluk arkadaşı neredeyse. Onu da bırakın, Türkiye'nin önemli televizyon kanallarında yapımcılık, program yap, yapımcılık yapmış, yönetmenlik yapmış birisi. Ve de dünyanın her tarafında konser izlemiş bir insan. Neden alınmadın dedi, ne oldu falan. Tabii konserin yapılacağı mekan bir rock barda aynı zamanda. Ve kapıda ona şey demişler. E, içeri kadın olmayınca, yanınızda bir kadın olmayınca alamıyoruz. Yani eski hikaye, damsız girilmez hikayesi. E, ne yapacağım? Konsere girmem gerekiyor. Konsere bir saat var, isterseniz bir saat sonra gelin gibi bir şey demişler. Ya dedim, Oğuz dedim, biz yani yaşını başını almış insanlarız. Ne yapacağız orada? Manita peşinde mi koşacağız? Gülüştük ettik. Ancak o da sinirlenmiş, girmemiş konsere tabii. Bunlar hep oluyor. Aslında e, Objektif orayı bir konser salonu olarak anlaşmış. Fakat rock barda olduğu için içinde böyle bir sorun çıkıyor. Benim de aklıma eski günler geldi. Eski günlerdeki sanırım artık kalmadı dediğim muhabbetler yine devam ediyoruz. Eski günlerde barların önünde bir bodyguard bekler, kapıdaki abi. O yanınızda kız arkadaşınız yoksa aslında bazı insanlara da bunu yapıyorlardı. Damsız girilmez denilirdi. Almazdı. Tipini beğenmez almazdı vesaire, beğenmez almazdı. Şimdi bu tipini beğenmez almazdı dediğine baktığınızda kemancı, benim canım dostum rahmetli Zeki. Onunla arkadaşız. Zaten oranın müdavimiyiz. Ama bazı geceler kapıdaki görevli içeri almazdı. Tamam da ben de çıkıp gidiyorum, çekmiş gidiyorum. Oradan kameradan şey görür, Zeki görür. Abdül Abdül diye peşimden koşar. Kaç kere yaşadım bunu. Ha bu arada kapıda bekleyen Ayı Orhan denilen arkadaş da zaten onunla da selamlaşıyoruz. O da arkadaşımız. Fakat öyle bir adam seçerdi bazı zamanlar. Bu alt ve üst kemancı vardı. Alt kemancı daha çok bizim gibi rock müziğe merakların gitti. Üst mekan ise biraz daha ağır, kalın mekan sözüm ona. Oraya tabii seçerek insan alırlar vesaire. Fakat ne zaman gitsem hani e, dışarıdan insan alınmayacak ya, e, yani şey e, İnsanları rahatsız edecek, insan alınmayacak, içkiden rahatsız edebilir, işte kızlara sarkabilir vesaire gibi. Üst kat tabii onun için böyle bir seçim yapabiliyor mesela. Ee, fazla böyle rocker tipleri eğer çok dağıtıcı insanlarsa almıyor, gayet normal. Fakat ne zaman üstteki kemancıya gitsem bir sürü kuntiz görürüm böyle. Kız tavlamaya gelmiş bilmem ne, e, işte taciz edebilecek falan bir sürü adam da oraya giriyordu. O da anlaşılmaz bir şey. Kaç kere üstteki kemancıda bu konuda kavga bile ettim. Mesela yanımdaki kız arkadaşa bir bira alırken falan sarkan insanlar oluyor vesaire oluyor. Hatta daha da komiği, biz bir masadayız. Masa dediğimde yani barın önündeyiz, pardon. Zeki var. E, Moğollardan Cahit abi var. Cahit Berkay. E, rahmetli Engin Yörükoğlu var. Biz orada konuşuyoruz. Yanımda da kız arkadaşım var. Tam o sırada bir hareket oldu. Kızı taciz ediyorlar. Birdenbire kavga gürültü. İnanılmaz. Ama kapıda öyle bir e, şey yapılır ki e, sen giremezsin, sen girersin vesaire gibi. İnanılmaz e, olaylar da daha sonrasında yaşanırdı. Ben anlamam yani. Her zaman gittiğimde o kuntizleri görürsün. Fakat kapıdan bazı insanlar alınmaz. Ama onlar nasıl olursa girerlerdi. Acayip günlerdi. Bir de bir laf vardır ya. Hani bir arkadaşıma bakıp çıkacağım lafı. Bu da o günlerden kalma bir sözcük. Ne yapalım ki ee, böyle anıları da yaşadık. İşte o günlerden bugünlere geldiğimizde de dün de Oğuz'un yaşadığı o olaydan hem bu eskileri bir e, muhabbetini yapalım dedim. Peki daha önceden nasıl oluyordu? Daha önceden de hatırladığım kadarıyla daha rock barlardan bahsedilmiyor. Daha rock barlar yok. Fakat e, o günkü ismiyle entel barlar dediğimiz barlar mı var? Neler var? İşte Ortaköy'de var falan. Tek gitarla müzik yapılır falan. Daha önceki videoda da anlatmıştım size. Ee, Haluk Levent'le ilk tanıştığım Yağmur Bar'da öyle akustik olarak müzik yapılan e, barlardı. Ama daha rock bar ismi yoktu. İşte seksen beş mi seksen yedi mi o civarlarda. Biz de o dönemde köprü altına gideriz. Köprü altından sonra da Etiler'de Star seksen sekiz vardı. Star seksen sekizde de ilk defa işte rock grupları dinleyebileceğimiz Cins vardı. Çok eğlenceli bir gruptu. Eğlendirirdi. Bir de işin komik yanı hani rockçılar dans etmez denir ya. Cins'le dans edilirdi. Ondan sonra bir de bazı gecelerde Bulutsuzluk Özlemi çıkardı. Onu izlemeye giderdik. Tabii o günlerde daha rock barlar yoktu ama kapıda beni gördüklerinde Aptulika, buyurun falan derlerdi. Gırgır'da çalışıyoruz işte. Ben de bir sürü insanı alırdım. Fakat rock barlar ne zaman kuruldu?
Kapıdan bazılarından alınmadığım da olmuştu. Bugünlerde işte dün Oğuz Koloğlu'nda yaşadığı Kadıköy'de Durak X-Large'a giderken onu da almıyorlar. Damsız girilmez diye. O da diyor ki dünyanın her yerinde konser izledim. Ben niye bu konsere giremiyorum diye. Tabii biraz da Veci'ye de kızdı. Niye öyle mekanlarda konser yapıyor? Aslında mekan çok iyi bir mekan. Konser açısından e, heybetli konserler de veriliyor orada. Fakat bu tip olaylar da yaşanıyor. Yine orayla ilgili bir anımı anlatayım. Benim ilk daha açıldığı günlerde bir arkadaşım şey yaptı. Ya Durak diye bir yer var, oraya gidelim işte X-Large falan diye. Gittik. Gerçekten muhteşem bir yer. Aa, lüks. Granta. Ondan sonra tabii bu arkadaşım bir yerde içelim dedi. Demlendik. Meyhaneye gittik. Orada içtik. Ondan sonra bu gidelim diye can atıyor. Ya ben de ne var diyorum ya. Ondan sonra gittik ama arkadaşım etrafta geziniyor. Biz orada diğer arkadaşımla oturuyoruz, sohbet ediyoruz falan. Ben biraz da anladım hani eski rock barlar gibi değil. Daha böyle korunaklı vesaire. Bizimki eski rock bar anlayışı gibi geziniyor etrafta. Bir süre sonra baktım rahatsız olanlar var, gel dedim ya ne yapıyorsun? Ben yine bu şey yaptım. Sonrasında bir adam geldi ki bu hareket de çok hoşuma gitmişti. Arkadaşınız bir kontrol edin yoksa çıkartmak zorunda kalacağım. Gidip alıyoruz onu. Yine o bir süre sonra yine şeyde yine bir uyarı geliyor. Bakın arkadaşınızı e, çıkarmak zorunda kalacağım. Son uyarım falan diyor. Yine aynı şekilde. Bir süre sonra da geldi. Lütfen dedi e, çıkaracağım sizi falan. O yine babalanıyor falan. Tamam dedim. Çok teşekkür ederiz. Dışarı çıktık. İşte onu arabaya bindirdik. O gitti. Biz de ayrıldık. Gittik. O geceyi öyle tamamladık. Bir gün geçti. Bir iki gün. Bir gün geçti galiba. Akşamı cumartesiydi. Pazar günü bana bir telefon. Bir gün sonrası pazartesi günü. Beni aradı. Abdül dedi. Dün bardaydım. Beni kapıdan almadılar dedi. Dostum dedim bizi de almıyorlar. Almayacaklar dedim. Sen nasıl almazlar? Senin yüzünden <laughs> almayacaklar dedi. Böyle bir şey yaşamıştık. Yani e, iki tarafın da haklı sebepleri olabiliyor. Ama benim arkadaşım oldu. Hödüklük yaptı işte. Tabii e, dünkü X-Large konseri Vecdi'nin gerçekten görkemli geçmiş. Gidenler de anlatıyor. Ben gidemedim. E, ama gönül ister ki konser girişiyle e, Bar girişinde ayrı bir uygulama yapsalar. Bir de orada e, ne bileyim ben şeyde çok rahat ediyorum. E, İF Beşiktaş'ta. Çünkü kapıdan girdiğin zaman davetiyeli bölümünde size yol gösteriyorlar. X-Large'de bu da sorun olabilmişti daha önceki konserlere gittiğimde. Davetiye olup olmadığını açıklayana kadar canın çıkıyor. E zaten sinirini de bozuyor. Biraz o uygulamalarda e, güzellikler yaşatabilirlerse iyi olur diyorum. Buradan e, Oğuz'a da geçmiş olsun diyorum. E, ve programı burada noktalıyorum. Yeni bir programda tekrar buluşmak üzere. Hepinize müzik dolu güzel günler diliyorum.